Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ona kısım biraz sobamızı yaktık. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle sobayı yaktım arkadaşlar. Kırık kırpık odun bir sürü vardı. Dedim sobayı yakayım. Biraz kemik var, ona haşlayacağım. Kemikten sonra da dedim, kemikten önce de bu yemeğimi yapayım. Hem köz olmuş olur. Tutuşturma zor olmaz. Hem de dedim yemeğimiz dışarıda lezzetiyle pişsin. Malzemelerimi hazırladık şurada arkadaşlar. Şöyle hemen ayarlarım.
Nereye mi aşkım? Ha?
Yok.
Valla.
Hı. Etini biraz da şey yaptı arkadaşlar. Kendi suyuyla kaynadı. Şöyle bayağı kavruldu. Şuradan alayım. Yağını da koydum içine, dibine tutmasın diye ama gene de dibine tutmuş. Şurada soğanı, sarımsağı var. Altı da yanıyor, güzel yanıyor.
Arkadaşlar yeşil biber doğradım, kırmızı biber doğradım, domatesi üstüne şöyle. Domates de suyunu bırakır şimdi. Hı. Bu burada yavaş yavaş pişsin arkadaşlar. Kadınlar bizim evin yan tarafına ot toplamaya gelmişler. Çocuğunu da yatırmış otun üstüne. Şunlar yıkanacak. Hmm. Geldi mi gene? Çocuk orada yatıyor. Ot topluyorlar. Şöyle kapıyı örtüyor. Patlıcandan bu ikinci suyu arkadaşlar. Bir suyunu döktüm. İkinci suyu böyle çıktı. Sobamızın altı yanıyor. Güzelce. Onu şöyle ortalayalım da tam pişsin. <laughs> Kapanınca daha iyi oldu ortada. Çayımızı içtik şurada. Ondan sonra o da işte bir bardak. Sonra Tavuklarımız zaten artık yerleri var. Bu tarafa gelemiyorlar. Onun için havlu da gayet temiz. Sadece düşen yapraklar var. O düşen yapraklar da zaten elimizden geldiği kadar temizliyor. Tavuklar varken her yer berbattı. Dağılıyorlardı. Şu mesela şu taraf şöyle hiç şey kalmıyordu. Temiz kalmıyordu. Zaten bu çitte yapılınca böyle tertemiz kaldı böyle. Şu torbada e, semaver için yakacak var. Şu elma zaten bildiğiniz gibi. Şurada da reyhan var. Elma var yine. Şöyle. Burada dışarı taraf zaten. İncir. Üzümler yavaş yavaş şey oldu ama üzümlerde hayır yok. Çünkü çoğu şeyde de bakın şeyde karınca çok var asmada. Ne yaparsak yapak bu karıncadan kurtulamıyor yani. Ya buranın ha, havası bir değişik. Yazı bir dert, kışı bir dert. Ben bunu anlamadım.
Efendim kardeşim.
Hı?
Aleykümselam ve rahmetullahi ve hamdolsun seni sormalı. Sen de.
Tavşan bu yatıyor.
Allah anca sistem anca sistem veriyor.
yirmi dört saat yatıyor zaten bu.
Allah iş kuvvet versin.
Hep yatıyor.
<laughs> Anca sistem veriyor kardeşim biz yani vallahi yani laflar kendimizi üzerimize alıyoruz ha üzerimize.
Niye yatıyor ben de bilmiyorum. Bu doğur, ay, doğurmuş mu? Ne yapmış bu? Bu erkek mi? Neci ya? Ben bunu bilmiyorum, anlamadım da.
Ha buyur.
Heh. Biri burada.
Ha.
Diğeri şurada. Oradaki yuvanın ağzı açık her zamanki gibi. Şu taraf kapalı.
Yarın bakarım. O şey mi diyorsun? Hürriyettekiler mi diyorsun değil mi?
Tut yaprağı eşim koparmış.
Ha.
Onlar getirmiş buraya.
Ne iş, ne yapacağım mesela?
Onlar yiyorlar şimdi. Biraz da arkaya gidelim bakalım arkada ne var ne yok.
Ha, siyasi gireceğim.
Arkaya maalesef bir şey yapamıyor.
Tamam, tamam, siyasi tamam.
Çünkü şey ne anladı.
Yarın uğrarım inşallah. Tamam, ben orayı hallederim bak bakalım. Birinci katlar mı bir tane
Güzel yani.
Ya ben ben de yarın ben yaparım.
Güneş görmediği için bir şey olmuyor. Çünkü zamanında da çok diktik.
Sağda uğrarım.
Ama olmadı. Bağdat hurması. Şurada dutlar. Bunlar erkek dutlar. Tutmuyor zaten. Şeftalimiz. Gördüğünüz gibi. İki tane burada şeftali var. Bir tane de şurada var maşallah. Üç. Bir tane tepede var. Dört. Bir de yanlış değilsem şu tarafta bir yerde vardı ama. Dört. Bir tane daha vardı ama bulamadım onu. Beş tane vardı. Adam başı birer tane. Anam dışarıda kavga mı var neci?
O şeftali eğiliyor diye eşim bu tarafa şey yapmış, almış onu. Duvara bağlamış. Yeni dünya karardı zaten. Bunlar şöyle var. Bunlar çok tuttu bu sene maşallah. İyi var tepede. Şöyle daha var. Yavaş yavaş tutanlar da var. Nerede kayısı çok yüksek, keseceğiz onu. Limon, canım limon, canım limonuma nazar oldu. Na, bu sene limon limon tutmadı hiçbir şey. Tek şurada bir tane var. Görüyorsunuz zaten onda. Tek bir tane var, başka yok. Tutmadı bu sene limon. Çok güzel tutuyordu. Çok hoşuma gidiyordu bu limon. Ama ne olduysa limona bir iş oldu. Portakal da var ama şöyle. Portakalın yaprağı yeşil olduğundan dolayı işte şeyi de meyvesi de yeşil. Şuralarda falan var biraz da. Ama başka nerelerde var bilmiyorum. İçinde vardır yani, muhakkak var. Ama ben göremiyorum maalesef. Uçlarında falan var. Bizim soba borusunun şeyi, bacası. Şuralarda falan var, uçlarında gözüküyor. Oo, bu mandalinayı hiç sevmiyorum. Maşallahı var. Sevilmediği için tutuyor. Eşim güya seviyor ama hiçbir tane de yediğini bilmiyorum. Hı. Buraya güneş görmüyor arkadaşlar. Güneş görmediği için ben bir şey dikemem. Şuraya soğan diktik. Icık yedik. Bir daha yiyemedik zaten. Abdullah reyhan dikti. Nane diktik. Köküyle başıyla kurudu. Yani dümdüz oldu. Bakın nanelerin yeri kurudu. İncirin, komşunun incirinin şeyleri, yeşilleri de buraya dökülüyor. Bunların dibindeki çıkanlar yok oldu. Koyunu buraya bıraktıydık kurbanda. Ay, eşimin arkadaşı da kesi, keseceği için bizimkini keserken öbürünü buraya bıraktıydık. Çünkü o da maşallah her yeri berbat etmiş. Arkadaşlar kopardım şe şeftalinin iki tanesini kopardım. Şimdi bakacağım, denemesini yapacağım.
Kimin biliyor musun şeftali? Fidanı. Kayınbabanın.
Aa, bu kurtlanmış belli.
Bir kesmem ortaya atmam. Ama ki ilaç atmadığımız için
Çekirdeği bile bakın sana içinde ayrılıyor.
esas yarma şey. Onu bir seneye inşallah tam şey yaparım. Aşılarım ya. Şey aşı zehirlerim ya.
Heh.
Oh Allah'a.
Ben normalde armut, dağ armudunu çok severim arkadaşlar. Dağ armudu da geçen aldık. Oğlana dedim ki dağ armudu mu dedim. He abla dedi, dağ armudu dedi. Dağ armudu yamuk, yamuk yumuk oluyor ama şey olur hani lezzetli olur.
Maşallah güzel ha.
Anam aldım getirdim geçen dedim bir tanesini yiyeyim dedim, midem ezildi böyle. Dur şunun tüyünden huylanıyorum.
On, on numara. Ben buna bakacağım. Büyüteceğim ya.
Bir ısırdım ki ne? Kurt dolu.
Hı hı.
Armutta. Ah. Bunu da çocuklar paylaşsın.
Vay babacığım vay. Var mı başka?
Şuralarında bak noktalar var. Buralardan hemen at sineği kurdu bırakıyor. Kurtlanıyor arkadaşlar buralar. Yiyeceğim keseyim mi?
İlaç atmadığımız için yavrum.
Hı, ilacı atmadı eşim ondan.
Onu çevreden atma. Çevreden.
Aslında çekirdeği yok ki. Hangi çekirdek?
Şey var ya.
İçini bile kesmişim baksana.
Hmm, sen kesmişsin.
Yarılmış ki. İçinde yarılmış.
Şey, hakiki yarma şeftali yavrum bu.
He. Kayısı da çok güzeldi. O da şöyle şöyle olmuştu kayısı da. Ne içinde bir şey içinde gittim iki üç tane kopardım getirdik. Rümeysa mı kopardı ben mi kopardım? Rümeysa dedim kızım dedim yıka da dedim yiyek dedim. Abo. Rümeysa yedi içine bakmamış ama kurt var mı yok mu diye. Ben bir ısırdım baktım kurt vıkırdıyor.
Ya et diye bir şey olmaz ya.
He. Ondan sonra ikinciyi getirdi Rümeysa, o da kurtlu çıktı. <laughs> Rümeysa dedi ben yedim ama nasıl yedim dedi bilmiyorum dedi. Artık var mıydı yok muydu bilmiyorum. Öbürlerini topladık, geri kalanını toplayak dedik. Yüksekte, fazla yüksekte olanları Mustafa alamadı. Engin'de olanları aldı. Ama onlar da maalesef yiyemedik. Onlar da kurtlu çıktı. İlaç sıkılsaydı belki böyle olmazdı. Bir de komşunun ağacının şeyinden gölge, güneş görmüyor. İnanın var ya, imkanım olsa burada beş dakika durmayacağım.
Ama hayat pahalı.
Evet.
Arkadaşlar yanında arsa var. Bizim arsanın aynısı. üç yüz otuz küsur metre neyse. Kaç lira şu anda biliyor musun?
İki buçuk trilyon.
Heh, eski para iki buçuk trilyon.
He. İki buçuk trilyon.
Şimdi yine iki buçuk milyar T L.
He.
İyi para.
Biz, biz şey yapmadık. Adam kırk bin lirayla satmaya başladı.
kırk milyar, kırk milyarla başladı.
He. Başladı. Ondan sonra yükseldi, yükseldi, yükseldi. Şimdi iki buçuk bin lira diyor.
Şimdi o parayı verseniz belki üç bin liradır.
Ee, evet. Yani adam değerlendirdi. kırk bin liraya sana beş yüze çıktı, sekiz yüze çıktı derken en son şimdi iki buçuk bin lira diyor.
Ama kimse de vermez o parayı.
Bizim yan taraftaki değil de onun yan taraftaki içinde dört dörtlük evi var. Depreme dayanıklı, temeli depreme göre atıldı. Depreme dayanıklı, her şey dört dörtlük. İki oda bir salon, iki, iki artı bir yani doğal gazı var.
Doğalgaz var, su var hepsi.
Her şey var. Mutfak dolabını yeni yaptırdı. Mutfak tezgahını yeni yaptırdı.
üç, üç, üç iki yüz mü neyse yani o da
üç trilyon diyor oraya da. Ev var içinde yani oturulacak ev var. Paran olacak alacaksın. Zamanında ev alacakmışsın, arsa alacakmışsın. Onu beşi bilmem de yani. Ancak şimdi deprem deprem ayağına e, her şey artık iki üç katı oldu.
deprem onların işine yaradı.
Her şey fırladı gitti arkadaşlar. Arkadaşlar benim soba yanıyor. Yemek de pişiyor güzelce. Şu kutu da e, şey kutusu, <laughs> nadıl kutusu. Ona şey içine odun koyuyor, şey odunu. Ne onun adı? Semaver odunu ona koyuyor. Ondan sonra da şey yapıyor. Şöyle yemeğimize de bakalım. Elimi şurada bir yıkayayım kabın şeyinde. Ondan sonra yemeğimize bakalım arkadaşlar. Sobamız yanıyor. Şöyle biraz çekeyim. Suyu da aslında buraya koysam şuraya yanına kaynar. Evet bakın.
Kimin yemeğini yapıyor?
Nasıl kimin yemeğini yapıyor?
Yok, ben kimi çok seviyorum.
Ya sen seviyorsun, kim sevecek? Dün bamyadan laf açıldı. Mustafa dedi ki ne, ne bamyası dedi hemen lafını duyunca. Ben dedim yarın bamya yapacağım dedim. Ya anne ya dedi. Dedim yarın ben evde yokum dedi. Ben dedi gidiyorum dedi. Dışarıdan yiyeceğim dedi. Bamya yaptığımdan mı işte öyle lafı olunca öyle şey yaptı. Ben dedim yaz aylarında patlıcan bizim evde çok pişiyor, tavası mavası, pilavı milavı. Onun için dedim patlıcan tavası pişireyim. Yanına da azıcık pilav pişirek. Yanına da azıcık salata yaparız. Ayran yaparız. Allah bundan geri koymasın. Allah olmayanlara versin. Allah'ım herkese nasip etsin. Gerçekten çok istiyorum. Varlığın da yokluğun da ne olduğunu biliyoruz. Onun, onun için yokluk kötü. Allah'ım herkese yemeği içmeyi nasip etsin arkadaşlar. Arkadaşlar pilavımız pişiyor şöyle. Göstereyim tane tane. Pilavı az yapıyordum normalde. Geçen de Abdullah dedi ki anne dedi yemeği çok yapıyorum, pilavı az yapıyorum dedi. Bundan sonra pilavı çok yap dedi. Onun için bugün pilavı biraz fazla yaptım. Şurada da salatamı yaptım. Doğradım, hazırladım. Her şeyini sadece malzemesi dökülecek, karıştırılacak. Bir de yemeğimize bakalım.
Yemeğimizde içine geri odun attıydım ama daha tutuşmamış herhalde. Zaten borudan da duman çıkıyor. Ama yemek altındaki közle beraber kaynıyor. Yemeğimiz de çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle tam lezzetli oldu. Şöyle azıcık şöyle göstereyim. Tam sulu. Güzel. Şöyle. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.